Start game diyorum. Hadi başlıyoruz. Hayırlı olsun hepimize. İyi mıçmalar. Evet, şimdi istasyona iniş yapıyoruz. Aha.
I'm losing control.
Evet, kaza yaptık. Herkes iyi mi? İyiyim. Yaşıyorum. Güvenlik ekibini takip et.
Wait, do you hear that?
Oo. Oo. Wow. Wow. <laughs> Nasıl abi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bana saldırma. Saldırma. Evet. Oyundaki ilk silahımız. Kim var orada? Yardım edin. Geliyorlar. Ha siktir. Wow, bir dakika dur. Hı? Oha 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 dur. Amına koyayım. Amına. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sese bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Bunlar bak bizim gibi engineer, mühendisken başlarına işler gelmiş. Bir bok olacak, dur bakayım. Bir bok olacak. Gerginlikten oynayamıyorum ki. Neyse. Lan ananı sikeyim. Ananı siktim. Ananı siktim çocuk. Ananı siktim çocuk. Ananı siktim çocuk. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Hı, hı. Ananı sikeyim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı ki. Aa, bu zehirli, zehir atıyor. Aa. Canıma sıçtı, canıma sıçtı. Uyanacağım mı lan? Uyanmayacaksın değil mi? Allah'ın belası it. Şşş. Allah belanızı versin. Nereden gelecekleri de belli değil ki. Dur gel. <laughs> Ezeyim de. Ne olur? Ne olmaz. Ananı siktim çocuk. <laughs> Geri zekalı. Ananı sikeyim. <laughs> Dur sana kurşun harcamayacağım. Gel buraya. Ağzına sıçar öyle işte. Ananı sikeyim. Sen nereden geldin? Bu nereden geldi arkamdan? Buluşacağız onlarla şimdi.
Nasıl sıçayım? Ağzına sıçayım. Isaac, biz köprüye geldik. Burada yaşayan kimse yok. Onlar gittiler de ben kaldım anasını. Dur bakayım. Kellyon'a dön. Kendi gemimize dönüyoruz şu an. Kan mı var üstünde? Ne oldu ya? İşi burayı canavarlar basmış. Hiçbir şey duymadın mı? O ne lan? As. Kaptanın vücudunu bul. Rigine ulaş. Kodunu al. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Amısına koydum, mermisini sattım. Mermiyi sattım yanlışlıkla. Ben de diyorum o ne kadar çok var. 109 mermiden 95'ini sattım. Ananı. Siktir git. Siktir git, benden 200'e 300'e aldığı kurşunu 1200'den geri satıyor 6 tanesini bana. 6 tane plazma kurşunu 1200 diyor. Türkiye mi burası amına koyayım? Save'i geri alacağım. Al bunu al. Şimdi dikkat kesili. Ne? Ben buraya geldiğimde 10 binim vardı benim. 10 binim vardı benim ben buraya geldiğimde. 9800 gözüküyor şu an. Direkt suite'i alabiliyordum ben ilk geldiğim zaman. Save'i load yaptım. Load yaptım. Ne yaptı amına koyayım? Load yapınca paramı mı emcükledi oyun? Şunu alabiliyordum abi. Neyse bir dakika. Bak bu plazma enerji. Bunu satma gerizekalı. İşte geliyor mekanik harekat. İşte geliyor mühendis adam. Geldik, medikaldeyiz şu an. Aha, chapter 1 bitti. Chapter 2 geldi.